Merhabalar sevgili dostlar, Ultra T V ekranlarımızda yeniden sizlerle birlikteyiz. üç D Studio Max tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün birlikte duvar saati çizeceğiz arkadaşlar. Duvar saatini çizmek için e, array komutunu kullanacağız. E, sayıların yerine geçecek objeyi oluşturmak için perspektif ekranında e, box komutunu kullanacağız arkadaşlar. Evet. Ölçülerini gösterdiğim gibi yapın. Şimdi e, kutumuzu çizdik. Kutu top ekranında move komutuyla siyah renkte ana grid çizgisi üzerine merkeze yakın on beş santim olacak şekilde yerleştiriyoruz. Evet, şimdi objenin pivot noktasını taşımak için komut panelindeki hiyerarşi düğmesine tıklıyoruz. E, görüntülenen açılır menüden pivot sekmesini seçiyoruz. Adjust pivot, pivot ayarını açıyoruz. E, Move Rotate Scale bölümünde Affect Pivot Only düğmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. E, pivot eksenleri kalınlaştırılmış olarak seçilmiş parça üzerinde görüntülenecektir. Pivot noktasını taşımak için move komutunu aktif yapıyoruz ve üzerine sağ tıklayarak Move Transform Type in diyalog kutusu ekrana gelecektir. Sol tarafındaki X, Y, Z değerleri sıfır yaparak e, pivot merkezi ekranın merkezine yerleşecektir arkadaşlar. Evet. Şimdi e, pivot sekmesine tekrar tıklayarak kalıcı duruma getiriyoruz.
Kutunun e, çevreye on iki adet yayılması için Tools menü e, Array komutunu veriyoruz. Evet. Array isimli diyalog kutusunun Incremental Rotate'in e, solundaki düğmeye tıklıyoruz. Evet, Z kısmına otuz derece değerini giriyoruz. Array Dimensions bölümündeki bir D'yi seçiyoruz arkadaşlar. Dairesel kopya sayısı için count kısmına on iki değerini giriyoruz. Evet. E, Move'un solundaki X, Y ve Z değerleri sıfır olmalı arkadaşlar. Kontrol ediyoruz. Evet, sıkıntı yok. E, ok tamam düğmesine tıklayarak saatin rakamları çevreye yerleşecektir. Bu şekilde. Şimdi e, saatin yelkovanını oluşturmak için box komutunu yeniden kullanıyoruz. Evet. Şimdi üzerine sağ tıklayarak Editable Poly e, objesine dönüştürelim. Pencere yöntemiyle aynı hizadaki noktaları seçelim arkadaşlar. Tab ekranında e, scale komutuyla e, x ekseni yönünde içeri doğru çekiştirerek bir biçim vereceğiz.
Şimdi e, biçimimizi verdik. Mesh Smooth komutuyla kenarları yumuşatalım arkadaşlar. Iterations değerini üç yapalım. Evet, şimdi e, move komutuyla top ekranında taşıyarak saatin ortasına yerleştirelim. Tabii biraz küçültmemiz e, gerekiyor. Evet, şimdi e, saatin akrebini oluşturmak için yelkovanın bir kopyasını alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi e, boyu top ekranında scale komutuyla e, y ekseni yönünde içeri doğru çekiştirerek boyunu kısaltıyoruz. Evet. Rotate komutuyla da yüz yirmi derece döndürelim. Evet. Şimdi move komutuyla top ekranında taşıyarak saatin ortasına yerleştirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi saat milini oluşturmak için front ekranında e, mil kesitinin yarısını line komutuyla çiziyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi milin köşelerinin yuvarlatılması için daha önce anlattığımız gibi Edit Spline Vertex alt objesini kullanacağız.
Kesiti seçiyoruz ve L E D komutuyla silindir haline getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi move komutuyla top ekranında taşıyarak saatin tam ortasına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi akrep, yelkovan ve mil front ekranında move komutuyla y ekseni yönünde taşınarak hizalandı arkadaşlar. Saatin tüm elemanlarını seçiyoruz ve grup komutuyla grup yapıyoruz. Evet. Ee, saatin arka parçasını oluşturmak için top ekranında e, bir yıldız çizelim arkadaşlar.
Evet. Ölçüleri e, radius bir kısmına otuz iki santim dedim. Radius iki kısmına yirmi iki diyelim. Ve e, punch kısmı altı kalsın. Fillet radius bir kısmına üç santim diyorum. Fillet radius iki kısmına da üç santim dedim. Evet. Bu şekilde olacak. Şimdi e, extrude komutuyla yıldıza bir santim kalınlık verelim arkadaşlar. Evet. E, ve move komutuyla uygun şekilde e, olacak şekilde taşıyalım. E, ve sonra saat elemanlarını değişik renklere boyanabilir ve son şekil verilebilir arkadaşlar. Şöyle bir şey yaparsak. Evet. Ee, bir de zaten şu başından beri yaptığımız ilk hata var. Ee, şunu da fark edebildiniz mi bilmiyorum. Ee, şurada normalde ayrı ayrı olacak şunlar ama biz hepsini bütünleşik yaptık. Evet, her neyse. Sonuçta nasıl yapıldığını öğrendiniz arkadaşlar. Yani şu anki e, saatin duruş şeklinden anlayabiliyorsunuz. Akrep ve yelkovanı nasıl keseceğimizi de anladınız. E, bence herhangi bir sıkıntı yok. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.